Buyurun Hilmi Bey, sizi şöyle alayım.
Tamam. Tamam, oturdum. Hazırım.
Harfin ne tarafa baktığını söyleyin.
Allah Allah. Muayene et diye geldik. Adam sözlü yaptı ya.
Evet Hilmi Bey.
Yukarı, sağa, sola, sağa, sağa, sola. Yukarı, bakayım, sola, bakayım, sağa, yukarı, biraz yukarı, biraz daha yukarı, sağ, sağ, biraz daha yukarı, sağ, sağ, sola, sağ. Tamam ya, tamam, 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 elleme, elleme. Tamam, öyle çok güzel oldu. Heh, bırak öyle kalsın. Oh be, gözüm panodaki yamukluktan hiçbir şey görmüyordu doktor. Böyle çok güzel.
Şimdi hazırsanız gösterdiğim harfi söyleyin. Ee, sol gözünüzü kapatın.
Hı, iyi kapattım.
Evet.
Ya dana kadar çizmişsiniz doktor. Z O Z, süpermarketin M'si, doların S'si. Yüz metre uzaktan gözüm kapalı görürüm onu doktor. O ne ya? Bakayım. Alfabemizde öyle bir harf var mı doktor? Emin misin sen? Ben çünkü pek çıkartamadım onu ya. Ne öyle?
Hilmi Bey ne yapıyorsunuz?
Ama doktor sen de bilemeyene kadar soruyorsun ya. Bildik ya, niye zorluyorsun? S'den sonra bıraksana. Hilmi bu işte art niyet arar. Eğer amacın beni zorlamaksa hiç tavsiye etmem.
Hilmi Bey,
Ne oluyor ya? Ne oluyor doktor?
sağ gözünüzde bir bozukluk var zannedersem.
Sağ gözümde. Ancak zannedersin zaten. Büyük Hilmi'nin gözünde bozukluk olmaz. Olamaz. Dünya bulanıklaşmıştır. Bir de böyle düşün.
Bir deneyelim o halde.
Ne deneyeceğiz ya?
Şunu.
Bu ne ya?
Buyurun.
Ne kadar değişik bir gözlük bu ya.
Evet.
Oturdum.
Bu hangi harf?
Büyük Hilmi'nin H'si. Allah Allah. Dünya bir kendine çeki düzen verdi doktor. Netleşmeye başladı her şey.
Sağ göz.
Sağ göz.
Üç buçuk.
Üç buçuk mu? Üç buçuk ne ya? Sen ne demeye çalışıyorsun doktor? Gözün üç buçuk mu atıyor demeye çalışıyorsun? Büyük Hilmi'nin vücudunda hiçbir uzvunun o sayıyla ilgisi olmaz. Olamaz. Ever never. Dört yap sen onu.
Hilmi Bey bakın.
Uzatma. Dört yap. Büyük yaz. Seneye de kullanırım. Madem göz doktorusun, çok fena göze geliyorum. Ona da bir şey yapsana. Hı? Yapsana. Ancak üç buçuk demesini bilirsin.
Ee, gözlük.
Gayet net görüyorum. Gözlüğü vermeyi de düşünmüyorum.
Bölelim her şeyi yarı yarıya, olsun kardeş payı.